Ey miracında ümmetini talep eden, adı güzel, kendi güzel Muhammed aleyhisselam, alemlere rahmet olarak gönderilen rahmet peygamberi, ümmetine düşkün, ümmetine şefkatli ve merhametli olan alemlerin rahmet peygamberi, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ben ne Mekke'yim hüznüne ortak, ne de Medine'yim sevdana tutsak. Ne Ebu Bekir'im, benden sonra bir peygamber daha gelse, o sen olurdun dediğin. Ne Ömer'im, istemez misin dünya onların, ahiret bizim olsun deyip onu adaletiyle övdüğün. Ne Osman'ım, bir kızım daha olsa yine sana verirdim deyip hayasından haya ettiğin. Ne Ali'yim, ilmin kapısı deyip en çok sevdiğin kızını verdiğin. Ne reyhanlarım dediğin Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'im. Ne Bilal-i Habeşi'yim, cennette adımlarını benden önde görüyorum deyip ezan okumasıyla sükun bulduğun. Ne başını okşadığın Enes bin Malik'im, ne Taif'im seninle ağlayan ve ne de Zeyd'im sana yoldaş olan. Ama çok şükür ki ben ne Ebu Cehil'im kapımı 75 kez suratına kapatan, ne Ebu Leheb'im sana elleri kuruyasıca diyen, ne As bin Vail'im İslam düşmanı olan, ne Kâb bin Eşref'im sana ebter diyen, ne Ümmü Cemil'im yoluna dikenler döşeyen, ne Taif'te yüzüne çarpan taşım, ne Uhud'da dişini kıran okum, ne Ubey bin Halef'im senin Rabbin mi bu kurumuş kemikleri diriltecek deyip seni alaya alan, ne sana mecnun, şair, büyücü, sihirbaz diyen Yahudiyim.
Ey yâr, sahi ben kimim, neyim? Ben senden 14 asır ötede, yüreğini seninle avutan ama sensiz teselli bulamayan, en çok da yüreğini gülün dikenine asmak isteyen bülbülüm. Aşkından pervane gibi ışığında durmak, elif gibi her daim okunmasam da hep seninle olmak ve kardeşlerim dediğin o zümreye dahil olmak için çırpınan bir ümmetinden bir ümmetim ya Resulallah. 14 asır sonrasından sana gönülden seslenen, özlem ve hasretini dillendiren bir ümmet. Büyüklerin, eskilerin dediği gibi deriz biz de sana. Gönülden söyleriz, özlemimizle söyleriz, duyduğumuz hasretin büyüklüğüyle sana söyleriz. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraçtan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır.